Pekala penaltı. Oyuna devam edeceğiz. Yani kazanamayacağız. Buna asla izin vermez ve kürelere ulaşamayız. Bitirmenin tek yolu Chloe'nin Akuma'yı kendisini reddetmesi. Penaltı takımına oyunu bırakacak kadar futboldan nefret ettirmek için beş dakikamız olacak.
Nasıl?
Tabii ki kazanamayacağını anlamasını sağlayarak yenilmez süper kahramanlardan oluşan bir takım olacağız. Süper güçlerimizi geri dönüşmeden kesintisiz olarak kullanacağız.
Ama bu imkansız. Eğer güçlerimizi kullanırsak beş dakika sonra geri dönüşeceğiz.
Doğru ama keçi çocuğun gücü sayesinde penaltı takımını bunun aksine inandırabiliriz.
Hmm. İhtiyacımız sihirli bir asa. İstediğim her nesneyi yaratabilirim. Yani bir asa yaratabilirim. Ama onu sihirli yapacak bir gücüm yok.
Bu da doğru ama bunu penaltı takımının bilmesine gerek yok.
Uğur Böceği'nin ilk on biri yerini aldı. Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin geri dönüşmesine dört dakikadan az zaman kaldı.
Süper kahraman olarak geri saymaya hazır mısın Uğur Ezi'yi?
Atılan top çizgiyi geçmeden asla gol olarak sayma penaltı.
Yaratım! Bu sihirli asa sayesinde güçlerinizi sınırsızca kullanmanız için gereken gücü bahşediyorum. Zaman sınırı yok. Geri dönüşmek yok. Sınırsız defa kullanılabilir.
<laughs> Ama bu, bu hile.
Oynamak isteyen sen değil miydin Chloe? Tamam, oynayalım. Defalarca ve bundan sonsuza dek keyif alacağız.
<laughs> Hey, ona dokunma.
Üzgünüm, topları çok seviyorum da.
Yakala. Ne?
Harika bayan tazı.
Yüceltme!
<laughs> Yüceltme mi? Kendini daha az çirkin hale getirme gücü mü bu?
Aslında benim gücüm bir süper yetenek seçmek ve her vuruşumda gol atma gücünü seçiyorum. Hıttı! Ve bu topu her ele geçirişimde gerçekleşecek.
Sen bir eziksin. Biz değiliz, onlar ezik.
Penaltı takımı oyuncuları arasında bir gerilim yükselmeye başladı.
Zehir!
İşte bu! Kazanan bir takım bir olabilen, farklılıklarıyla birleşendir. Herkesin bireyselliğinin yer bulduğu ve birbirini tamamlayan bir takım. Takım oyunlarının güzelliği buradan gelir. Tam da arkadaşım Arsen'in dediği gibi futbolda önemli olan en iyi on bire sahip olmak değil, en iyi takıma sahip olmaktır.
Yani sürekli sayı almaya devam mı edeceksin? Bu adil değil.
Evet ve böyle olmaya devam edecek. Sonsuza dek.
Curcuna!
Ha? Ama bu sersem ne yaptı böyle? Güçlerim artık hiçbir işe yaramıyor.
Şey, oyunu daha eğlenceli hale getirdim.
Çok işe yaramazsın. Hayır, sen işe yaramazsın. İkiniz de sersemsiniz. Bak baklamayı kesin artık. Asıl bak baklayan kişi sensin. Şu sesi yapmayı kesin. Hareket edemezsen oynayamayız. Seninle işim bitti. Size bir dakika daha dayanamam. Hepiniz çok saçmasınız. Tam bir saçmalık. Aa!
Pes etme penaltı. Biraz saçmalıktan kimseye zarar gelmez.
Asıl saçma olan sensin. Ve Akuman da öyle. Oyunlarından bıktım artık.
Artık kötülük yapamayacaksın küçük Akuma. Kötülükten vazgeç! Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği! Ah.
Çak bakalım.